Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bazlama arasında tavuk yapıyoruz. İnanılmaz güzel oluyor. Çıtır çıtır bazlaması, üstünde erimiş peyniri. Hemen tarifin yapılışına geçelim. Öncelikle soğanlarımızı piyazlık doğramakla başlıyoruz. Soğanları doğradıktan sonra yine aynı şekilde sarımsağımızı da küçük küçük doğruyoruz. Sarımsak ve soğandan sonra kırmızı kapya biberimizi yine aynı şekilde ince ince doğruyoruz. Kapya biberden sonra yeşil biberlerimizi de aynı şekilde ince ince doğramaya devam ediyoruz. Sebzeleri doğradıktan sonra farklı bir tahtada tavuk göğsümüzü jülyen jülyen doğrayacağız ince ince. Tavuklarımızı da doğradıktan sonra tavamızı ocağa alıyoruz. İçine biraz zeytinyağı ekliyoruz. Ben wok tava kullandım. Siz isterseniz normal tava da kullanabilirsiniz. Wok tavada pişirme tekniği yüksek ateşte çok hızlı pişirmeden ibaret. Wok tavayı kullanırken yüksek ısıda kullanmanız önemli. Tavukların alt tarafını piştiklerinden, beyazlaştıklarından emin olduktan sonra tavukları ters düz edip iyice kavurmaya devam ediyorum.
Tavuk çok çabuk pişeceğinden hemen de kuruma yapabilir. O yüzden tavukları güzelce soteleyip birazcık renk aldıklarını gördükten sonra hemen tavadan alıyorum ve sebzeleri sotelemeye başlıyorum. Öncelikle soğanları ilave edip biraz soğanların karamelize olmasını sağlıyorum yüksek ısıda. Soğanların renk aldığını gördüğüm zaman içine sarımsağını ve biberlerini ilave edip sotelemeye devam ediyorum. Sebzelerimiz de güzelce karamelize olup sotelendiği zaman içine tavukları ilave edip tavukların da bir iki tur ısınmasını sağlıyorum. Bütün malzemeleri tavada bir iki tur çevirdikten sonra üstüne tuz ve karabiber ilavesi yapıyorum. Bütün malzemelerimiz güzelce piştiği zaman içine soya sosu ilavesi yapıyorum. Soya sosu piştikçe tuzluluk oranı artan bir sos. O yüzden soya sosunu en başta değil en sonlara yakın ekliyoruz. Soya sosu da biraz pişince içine kremasını ilave ediyoruz. Kremayı da biraz çektireceğiz. Krema da birazcık kaynayıp kıvamını aldıktan sonra içine baharatlarımızı ilave ediyoruz. Baharatlarını da ilave edip bir iki tur karıştırdıktan sonra altını kapatıyoruz ve soya soslu kremalı tavuk sotemiz hazır oluyor.
Daha sonra ben 2 tane küçük bazlama kullanıyorum. Siz isterseniz bir tane büyük bazlama da kullanabilirsiniz. 2 tane küçük bazlamayı ortadan iki kestim ve içlerine tavuk sotelerimizi dolduruyoruz. Bazlamaların üstlerini kapattıktan sonra kaşar peynirlerini koyuyoruz. İstediğiniz kadar kaşar peynirini kullanabilirsiniz. Üstüne biraz hatta krema bile sürebilirsiniz. O da güzel bir renk ve aroma vermesini sağlayacaktır. Ve bu halde önceden ısıtılmış 200 derece fırında kaşarlar güzelce eriyip renk alana kadar pişiriyoruz. Güzelce piştikten sonra bazlama arası tavuğumuz hazır. Tavuk sotemiz gerçekten inanılmaz lezzetli. Dışı çıtır çıtır, üstündeki peynirin tadı. Zaten soya soslu kremalı tavuk başlı başına çok lezzetli bir şey. Sadece onu bile yapıp yiyebilirsiniz. Yanına bir makarna hazırlayabilirsiniz. Ama gerçekten hepinizin denemesi gereken bir tarif. Biz arkadaşlarımızla yedik ve gerçekten hepimiz ayrı ayrı bayıldık. İnanılmaz lezzetli. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.